Merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı yeme düşen e, muhabbet kuşlarını tekrardan ayıracağım. Şu an için buradaki e, bir tane yavrumuz kalmıştı. Spangle erkek yavru. Onu sahiplendirdim. E, video çekmek nasip olmadı. Hızlı bir şekilde gelişti olay. Onu bir e, abimize verdik. E, umarım tüy kadar ömrü olur. Güzel bir yere gittiğini düşünüyorum. E, kişi hani verdiğim abi izliyorsa da ona da buradan merhaba demek istiyorum. Onun dışında burada şu an e, dişimiz yuvalıkta erkek de girdi şu an. Yani gelişmeler var. Sizlere paylaşacağım yuvalık açılışı e, yaptığım videoda. Şu an e, burada da gelişmeler var. Onu yuvalık açılışı videomda tüm yuvalıkları açıp kontrol edeceğiz. Çok büyük gelişmeler var. Bunu da buradan e, tüyosunu verelim. Gördüğünüz gibi e, asıl konumuz burası. Gördüğünüz gibi bu üç tanesi şu an yavru ve bu yuvalıkta yedi yavrumuz vardı. E, bir tanesi bunların yavrusuydu. O e, rainbow gelmedi. Farklı klasik bir renk geldi. Olsun. Canımız sağ olsun. E, diğer üç tanesi kendi yumurtası ve yavrusu. Buradaki takımında üç yumurtasını buraya kaydırmıştık. O da kanalımda mevcut. Yumurta kaydırması nasıl yapılır e, diyen varsa arkadaşlar o videomu izlesinler. Fikir sahibi olabilirler. Gerçekten bu önemli. Yavruların yaşamaları için ve yavruların ezilip ölmemeleri için bunları yapmanız gerekiyor. Benim fikrim bu tabii ki. İsterseniz ben şu an buradaki e, yavrulardan birkaç tanesini alıp böyle bakacağım. E, eğer tamamıyla yeme düştüğünü düşündüğüm varsa onu ayırmak istiyorum. E, şu an duraklatacağım. Daldarları ayarladıktan sonra direkt videomuza geçiş yapacağız. Sonrasında yeme düşen kuşlarımı ayırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, ben videoyu uzatmamak için e, yeme düşecek yavruları ayırdım. Gördüğünüz gibi e, bir buradaki takımımızın, yani bu oğlumuzun yavrularının arasında da e, bu renkte bir yavrumuz vardı. Onu da sahiplendirdim. Şu an ikisi de birbirinin aynısı. Bu da kardeşleri onların. Şu an üç tane yavrumuz yeme düştü. Evet, bir kaçağımız var şu an. Onu yakalayacağım hemen. İsterseniz onu yakalayıp devam edelim. Evet, e, yavrumuz, yakaladım yavrumuzu. Uçuyordu. Şuradaki ikisi birbirinin e, kopyası diyebilirim. Şöyle hatta yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi.
Almak isteyen arkadaşlarımız varsa şu an gördüğünüz üç tane yavru erkek. Ee, bunun birini bir arkadaşımız soruyor ama bakalım. Şu yavruyu soruyor. Diğer üç tane şu an gördüğünüz, yani onu da soruyor. Satılmadı, rezerve de edilmedi. üç tane yavrumuz yeme düştü. Yine bir kaçağımız var. Neyse, yakalayacağım. Hatta şöyle yapalım. Buradan öncelikle buradaki güzel oğlumuzu yakalayalım. Bu da kırmızı göz gibi geliyor ama buradaki yavrularımızın olduğu salmaya arkadaşlar atacağım. Burada bayağı bir kuş azaldı, üç dört tane. Benim kendime eğittiğimle birlikte. Aşağı atalım. Kendisi yukarı çıkar. Bir de e, bu şekilde dalları koydum. Bütün dalları. Diğer iki yavru büyük olduğu için onlara yardımcı olacaktır. E, yem kusacaktır. O kaçağımızı da şöyle yakaladım buradan. Onu da direkt salalım yuvaya. Son bir yavrumuz kaldı. Maşallah arkadaşlar, boyutları ve renkleri gerçekten çok süper. E, tam eğitmelik yavrular isterseniz gördüğünüz gibi net diyelim. Netlemiyor, anlayamıyorum ama telden olabilir. Şöyle bir bakalım. Evet, erkek bir yavrumuz. Bilezikli. Ee, şu an bu yavrular tam olarak otuz bir otuz iki günlük oldular. Bunu da yere bırakacağım. Yine e, burada hatta sizlere şuradan göstermek istiyorum. Yavrular bayağı bir çoğalmaya başladı. Şöyle. İki tane dişimiz kaldı. Bu fallow kırmızı göz. Ee, diğeri de bu üstteki dişimiz. Almak isteyen arkadaşlar varsa e, bana ulaşabilirler Instagram üzerinden, D M yoluyla. Diğer bu üç tanesi erkek. E, bir günde üç tane yavru yeme düşürdük. Gördüğünüz gibi artık tüneye bile çıkabiliyorlar. Yani bu da yavrunun e, artık anneden ayrılma, babadan veya ayrılma zamanının geldiğini gösterir. Yavruları ayırdığınızda da bu gibi iki tane birazcık büyük yavrularınız olursa onlara illaki yem kusacaklardır. Bunlar e, şu an anne baba gibi e, bu yavrular onlara büyüklük yapacaktır ve yeminiz altta olmalı bu şekilde. Bir de dalları koydum ben. Onu da yiyecekler. Suyum da yine aynı şekilde alt kısımda yeni yavrular e, kolay ulaşsın diye.
Gördüğünüz gibi burada şu an için beş tane yavrumuz oldu. Ben e, çok nadir de olsa sahiplendiriyorum. E, yavru almak isteyenler, eğitim, üretim, yani gerçekten renklerini çok beğeniyorum. Yani klasik yerli boy, e, hem yerli boy değiller hem klasik renkler yok. Yeşil, mavi renkler yok. Gördüğünüz gibi. Onun dışında kalan yavruları gösterelim. Bu e, sahiplendirildi. Bu da kırmızı göz arkadaşlar. Erkek kuşumuz. Bu kuluçka gerçekten gösterelim. Bu kuluçka gerçekten erkek yavruya doydum diyebilirim. Toplam e, bu on üç tane yavrunun arasında, yani burada yedi yavrumuz vardı. Burada altı yavrumuz vardı. Bunun içinde toplam e, şu an için üç, e, şu an gördüğünüz iki tane burada dişimiz var. Bu fallow'la buradaki dişimiz böyle uçan şu an. Bir de burada yeşil parçalı bir dişimiz var. Onun dışında hepsi erkek. Böyle gösterelim anne bize zarar vermeden. Şu yeşil parçalı dişi, yani toplam on üç yavrudan şu an için üç tane dişi oldu. Diğerlerinin hepsi erkek maşallah. Yani erkek oranının bu kadar fazla olması çok çok iyi. Benim için ve diğer kişiler için de iyi. Almak isteyen arkadaşlarımız hep erkek istiyor. Dişi de konuşur arkadaşlar. Buna aldanmayın ama kızgınlık dönemine girdiğinde veya e, bu şekilde e, yumurtladığı ve yavru baktığı dönemde kuş kıskanır. Yavrusunu, eşini kıskandığı için biraz yabanileşir. Buna dikkat edin. Onun dışında hiçbir sorun, e, sıkıntı olmaz. Benden e, yavru almak isteyen arkadaşlarımız varsa söylediğim gibi Instagram üzerinden e, bana ulaşırlarsa ben de yardımcı olurum elimden geldiğince. Ama biliyorsunuz yem fiyatları arkadaşlar çok çok uçmuş. Mama, vitamin, yani bu gibi probiyotikler, bit ilacı, her şey uçmuş durumda şu an. Yani her geçen gün üç lira beş lira bir artış gözüküyor. Yani maalesef yapabilecek hiçbir şey yok. Bu yüzden çok çok uyguna kuş vermiyorum. Piyasanın durumuna göre yani aslında uygun veriyorum ama yani şu kuşlar gerçekten yerli boy kuş değil arkadaşlar. Vücutlarını, boyutlarını görüyorsunuz şu an. Yani buna e, bazı arkadaşlarımız pahalı diyorlar. Tabi bakımla alakalı. Pahalıysa almayabilirsiniz. Ben zorla kuş vermiyorum sizlere. Buna e, lütfen dikkat edelim. E, yorumlarımıza dikkat edelim. Instagram'da olsun veya YouTube'da olsun. E, çok saçma sapan sorular var. Ben e, anlatıyorum, söylüyorum. Instagram üzerinde ben genelde kuş alım, e, satım bu gibi e, konular için şu an pardon.
Çok ötmeye başladılar arkadaşlar. Susturmak zorunda kaldım. Ee, burada söylediğim şey şu. Ee, benden yavru almak zorunda değilsiniz ama sağlıklı, kaliteli, güzel, vasıflı yavrular almak istiyorsanız alabilirsiniz. Onun dışında zorla bir hayvan satışımız, hayvan sahiplendirmemiz yoktur kesinlikle. Ama e, benden almak isteyen arkadaşlar da söylediğim gibi ulaşırsa ben yardımcı olurum. E, bugünkü videomuzun konusu da buydu. Yeme düşen yavrularımızı sizlere paylaştım ve devam edecek. Burada şu an dört yavrumuz var. E, burada da beş yavrumuz var. Sonradan e, sürprizlerim var. Onları da sizlere paylaşacağım. Umarım bir sonraki videoda yuvalık açılışı olur. Ben de güzel güzel e, videolar çekip sizlere yayınlarım. Sizlerin de hoşuna giderek e, izleyeceğinizi düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini de açarak destekte bulunabilirseniz ben çok mutlu olurum. Çünkü kanalımın büyük bir kitleye hitap etmesini istiyorum. E, bu olacak. Ben buna çok inanıyorum. Bu yüzden eğer e, şu an ilk defa kanalıma abone olan arkadaşlarımız varsa e, bildirim zilini de açarlarsa ben çok mutlu olurum. Yani elimden e, geldiğince sizlere faydalı, güzel içerikler çıkarmaya özen göstereceğim. Sizlerin de bu e, gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız ben de e, çok daha e, farklı içeriklerde videolar yüklemeye özen göstereceğim diyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizlere yuvalık açılışı yapacağım. Bunu da şimdi kesinleştirip söylüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.